Her rakam eşit değildir. Bazı rakamlar hatta hatta gereksizdir. Mesela on rakamı iki ile beşten oluşur ve hiçbir işe yaramaz. Ama öbür taraftan bir sonrakisi on bir rakamı çok önemlidir. Size böyle iki tane yiğit gibi bakar. Aynı şekilde sekiz rakamı da hiçbir işe yaramaz. üç tane ikiden oluşur. Şöyle böyle bir rakamdır. Ama bir öncekisi yedi rakamı sizin güvenliğinizi sağlar. iki, üç, beş, yedi, on bir gibi rakamlar asil rakamlardır. Biz bunlara asal sayı deriz. Ve bilgisayarların güvenliğini sağlayanlar da bu rakamlardır. Bir düşünün. Bilgisayarınızı açtığınızda bir parola giriyorsunuz. Ama bu parolanın bilgisayar için hiçbir anlamı yok. Bilgisayar sadece rakamlarla çalışıyor. Bu girdiğiniz parola metnini karmaşık matematik işlemlerine geçirerekten şifre anahtarına bilgisayar dönüştürür ve o anahtarın gücü doğrudan asal sayılardan gelir. Peki neden asal sayılar? Çünkü asal sayılar bir yöne kolay, diğer yöne imkansız diyebileceğimiz işlemlerin temelidir. İki büyük asal sayıyı çarpmak çok kolaydır ama o sonucu tekrar asal çarpanlarına ayırmak bugünün bilgisayarları için neredeyse imkansızdır. Üzerine çalıştığımız kuantum bilgisayarları bunu yapabilir ama henüz bu kuantum bilgisayarlarını yapmaya yakın bile değiliz. İşte bu özellik R S A ve Diffie-Hellman gibi şifreleme sistemlerinin temelidir. Yani sen parolanı yazdığında o parola internete doğrudan gönderilmez. Asal sayılarla üretilmiş gizli bir anahtar verini şifreler ve yalnızca karşı taraftaki sistemin çözebileceği bir şekilde karşı tarafa gönderilir. Günümüzde eliptik eğri kriptografisi de kullanılıyor. Ama o da asal sayıların alanının içinde çalışıyor. Sonuç olarak seni koruyan şey şifren değil. Seni koruyan asal sayıların sağladığı matematiksel bir gizem. Asal sayılar internet güvenliğinin sessiz kahramanlarılar. Bir dahaki sefere parolanızı yazdığınızda asal sayılara teşekkür etmeyi unutmayın.